Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Nezih Gözen, yeni bir Photoshop yapay zeka videosuyla karşınızdayım. Burada gördüğünüz 3 tane fotoğrafı arkadaşlar Photoshop'ta nasıl bir araya getirip böyle bir görsel elde edeceğiz, detaylarını anlatacağım. Ben Nezih Gözen, kanalıma hoş geldiniz. Şayet dijital içerik üretimi ile alakalı içerikler hoşunuza gidiyorsa bu kanalda arkadaşlar birçok video mevcut. Bu videoları izleyip beğenip kanala abone olabilirsiniz. Biz şimdi gelelim arkadaşlar yapay zeka ile fotoğraflarımızı nasıl Photoshop'ta bir araya getirip gökyüzünü değiştirebiliriz. Şimdi görsellerimizi arkadaşlar önce açıyoruz. File, Open sekmesine geliyorum. Open sekmesine geldikten sonra arkadaşlar klasörümü seçiyorum. Bu klasörümde iki tane fotoğraf var. İkisini seçtim ve aç dedim. Evet arkadaşlar, şimdi Photoshop'un beta versiyonunda çalışıyoruz. Şayet beta versiyon nedir, nasıl kurulur merak ediyorsanız alt kısmı bir tane link bırakacağım. O linkten arkadaşlar Photoshop'un beta versiyonu ile alakalı tüm detayları görebilirsiniz. Orada her şeyi detaylı anlattım. Ben de kurulu olduğu için ben tüm işlemleri burada yapıyorum. Ayrıca arkadaşlar ücretsiz Udemy eğitim linki de mevcut. Photoshop yapay zeka eğitimi almak istiyorsanız ücretsiz Udemy eğitimime kayıt olabilirsiniz. Linki aşağıda yine mevcut. Şimdi burada iki tane fotoğrafımız var arkadaşlar. İlki bu, ikincisi bu. Ben bu ikisini bir araya getirip sonra da gökyüzünü değiştirmek istiyorum. Şimdi bunu yapabilmek için buradaki fotoğrafımın sağ tarafına bir alan eklemem gerekiyor. Bunu yapmak için de arkadaşlar imaj menüsüne geliyorum. İmajdan Canvas Size, İmaj, Image, Canvas Size'a tıklıyorum. Açılan menüden şöyle bir ekran karşımıza geliyor. Alt kısımda arkadaşlar Anchor kısmına gelip tıklıyorum. Burada arkadaşlar şu soldaki ortadaki oka tıkladım. Bakın bu şu demek, bu görseli sağ tarafa doğru artık büyütebilirsiniz. Genişlik kısmını 1440'ın iki katı olacak şekilde, yani 2880 olarak yazıyorum. Bu şu demek, bu görseli 2800 piksele kadar sağ tarafından genişlet. Zaten oklarımız da o yöne doğru uzamış oluyor. Gördüğünüz gibi panoramik bir görüntü ortaya çıkartacağız. Dilerseniz arkadaşlar Canvas Extension Color'ı buradan seçebilirsiniz. Ben burada white olarak seçtim. Bu işlemi yaptıktan sonra OK'ye tıklıyorum. Gördüğünüz gibi sağ tarafta bir alanımız açıldı. Space tuşuna basıp mouse'la şöyle ortaya doğru bu alanı çekmiş oldum. Bu yan tarafa diğer fotoğrafı eklemek için diğer görselimin üstüne geliyorum. Burada arkadaşlar görselin üstüne geldikten sonra Ctrl A, Ctrl C, Mac'lerde Command A, Command C, sonra da ana görselimin üstüne gelip Ctrl V, Command V seçeneğiyle bu görseli buraya kopyalıyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra mouse'la gelip şu yukarıdaki arkadaşlar Move Tool'u seçiyorum. Bazen farklı bir tool'da kalmış oluyor. Move Tool'u seçtikten sonra bu görselin yerini değiştirmem gerekiyor ki benim ana görselimle uyumlu olsun. Burada şuraya geldim arkadaşlar. Şu alt kısmı seçtim. Bakın buradaki Çöl detayları birbirine yakın olsun. Benim asıl istediğim bu aradaki alanları Photoshop'un yapay zekasıyla çünkü doldurmak. Peki bu işlemi nasıl yapacağız? Bunu yapabilmemiz için buradaki beyaz alanı seçmemiz gerekiyor. Ancak şuna dikkat edin arkadaşlar, sadece beyaz alanı seçmeniz gerekmiyor, yetmiyor. Daha doğrusu bizim piksel tamamlama işlemi yapacağımız bu alanlardan da seçim yapmamız gerekiyor. Onun için de hemen sol taraftaki araç panelinden Rectangle Marquee Tool'u seçiyorum. Bunu seçtikten sonra Rectangle Marquee Tool'la şöyle bir seçim yapıyorum ve dikkat edin arkadaşlar, bu görselin tamamını ya da dışarıya taşıyacak kısmını değil, birazcık içeride alan bırakacak kadar seçiyorum. Bakın burada ciddi bir pay bırakmış oldum. Daha sonra yukarıdaki menüye gelip buradaki iki tane üst üste beyaz kareyi seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Add to Selection seçeneği aktif olmalı. Şayet sizde değilse lütfen bunu kontrol edin. Benzer işlemi buradaki arkadaşlar kareye de yapıyorum. Şöyle birleştiriyorum. Bakın dikkat ederseniz yine yukarıda ve aşağıda benim görselimden pikseller seçilmedi şu an dışarıda. Bunu yaptıktan sonra benim asıl amacım neydi? Beyaz alana müdahale etmek. Bunu yapmak için de seçimi tersine çevirmemiz gerekiyor. Bu seçimleri yaptıktan sonra alt kısımda Generate Fill seçeneği menüsü alt kısımda geldi. Ben buradan arkadaşlar 3. seçenek olan Invert Selection'a tıklıyorum. Artık bakın gördüğünüz gibi buradaki alan seçili olmuş oldu. Beyaz alanı seçtikten sonra artık yapay zeka ile işlem yapabilirim. Generate Fill'e geldim. Tekrar Generate'e tıkladım arkadaşlar. İşlemin gerçekleşmesini bekliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Photoshop'un yapay zekası ara kısımları doldurdu. Burada gördüğünüz gibi 1, 2, 3 diye seçenek var. 1, ikinci versiyon, üçüncü versiyon. Hangisi hoşunuza giderse bunlardan seçebilirsiniz. Ben burada 2'yi beğendim. Gayet güzel olmuş oldu. Bu işlemleri yaptıktan sonra arkadaşlar şunu yapmamız gerekiyor. Buradaki gökyüzünü bizim değiştirmemiz gerekiyor. Genelde Generate Fill ile oluşturulan gökyüzü çok kaliteli olmuyor. Birazcık yapay da durabiliyor. Şayet hoşunuza gittiyse kalabilir. Ama ben yeni bir gökyüzü eklemek istiyorum diyorsanız o zaman katmanınız seçiliyken Ctrl Alt Shift E, Mac'lerde Command Option Shift E tuşlarına basıp arkadaşlar bu katmanın bir kopyasını almanız yeterli. Bu işlemi de yaptıktan sonra hatta şuradan katmanları şuraya getireyim size. Bakın burada bizim artık bir boş bir katmanımız var. Daha sonra arkadaşlar Edit menüsüne geliyorum ve Edit menüsünden Sky Replacement'ı seçiyorum. Sky Replacement'ta arkadaşlar çeşitli gökyüzü seçenekleri bizlere sunuyor. Bunlar Photoshop'un içerisinde geliyor. Dilerseniz siz ayrıyetten de yükleyebilirsiniz. Bunların içerisinden arkadaşlar örnek geldim ben Sunset'e, gün batımlarına. Buradan istediğim herhangi bir tanesini seçtim. Mesela bu güzel oldu. Bunu seçtikten sonra arkadaşlar geri dönüyorum.
Shift Edge ile köşelerin uyumluluğunu arkadaşlar ayarlayabiliyorsunuz şöyle. Fade Edge ile arkadaşlar geçişte yer alan bozulmaları arttırıp ya da azaltabiliyorsunuz. Yani iki katman arasındaki uyumu buradan değiştirebiliyorsunuz. Brightness parlaklık, eklediğiniz gökyüzünün parlaklığını arttırıp azaltabiliyorsunuz. Şöyle. Temperature renk yoğunluğu, yani bu gökyüzü mavi yoğunlukta olsun ya da turuncu yoğunlukta olsun seçebiliyorsunuz. Scale büyüklük, flip çevirme, isterseniz yüklediğiniz gökyüzünü şöyle çevirebilirsiniz. Böyle sanki daha güzel oldu. Bu işlemleri yaptıktan sonra alt kısımdaki ince ayarlardan arkadaşlar ışık ayarlarını yapabilirsiniz. Foreground Lighting alt kısımda yer alan alanların bakın şöyle uyumlu bir ışık almasını sağlıyor. Edge Lighting köşe ayarlarının ışığı, burayı ayarlayabiliyorsunuz. Siz yüklediğiniz gökyüzüne göre istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Color kısmında arkadaşlar renk uyumunu yaptığınız kısım. Tüm bu işlemler bittikten sonra OK demeniz yeterli. Artık arkadaşlar yapay zeka yardımıyla iki görselimizi bir araya getirip hem de gökyüzünü değiştirmiş olduk. Sizler de arkadaşlar Photoshop'un yapay zekasıyla farklı farklı görselleri bir araya getirerek istediğiniz kompozisyonlarını tek tıkla yapay zeka vasıtasıyla elde edebilirsiniz. Bu videoda arkadaşlar size bunun detaylarını anlatmaya çalıştım. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı unutmayın. Ücretsiz eğitimler için alt kısımda linki tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazlası için sormak istediğiniz her şey için alt kısma da yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Beta versiyonu üstünden burada Canvas Extension Color'ı dilerseniz arkadaşlar Canvas